Herkese merhabalar. Bugün B T C Türk uygulamasına nasıl üye olabiliriz? Nasıl üyeliğimizi onaylayabiliriz? B T C Türk U S D T hesabımızı nasıl sıfır W hesabımıza bağlayabiliriz? Bunu göstereceğim. B T C Türk uygulamasını Google Play Store veya Apple Store üzerinden indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz ve yeni üyelik butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bilgileri doğru bir şekilde doldurmalıyız. Üyeliğimizi oluşturup giriş yaptıktan sonra ikinci seviye onaylaması için yatır çek kısmına giriş yapıyoruz. Yukarıdaki kısmı çek olarak işaretliyor ve arama kısmına U S D T yazıyoruz. Tether U S D T seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza seviye iki onayı için bir ekran çıktı. Hesap seviye yükselt butonunu tıklayarak hesabımızın ikinci seviyesini onaylatıyoruz. Hesabımızı kimlik fotoğrafını yükleyerek ve doğruluğunu selfie fotoğrafı çekerek onaylatabiliriz. Tebrikler, işlem başarıyla gerçekleşti ve hesabımız kısa süre içerisinde onaylanacaktır. Şimdi gelelim B T C Türk hesabımızı nasıl sıfır W hesabımıza bağlayabiliriz? sıfır W uygulamasını açıyoruz. Kişiye özel kısmına giriş yapıyoruz. Para çekme butonunu tıklıyoruz. U S D T T R C yirmi bağlantı adresi ekleyini tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekrana B T C Türk hesap numaramızı girebilmek için B T C Türk uygulaması üzerinden U S D T hesabı oluşturmalıyız. Yatır çek butonunu tıklıyoruz. Yukarıdaki seçenek yatır olarak kalacak ve arama kısmına U S D T yazıyoruz. Tether U S D T seçeneğini seçiyoruz. Üst kısımdan Tron T R C yirmi seçeneğini seçiyor ve adres al butonunu tıklayarak karşımıza çıkan U S D T adresimizi kopyalıyoruz. sıfır W uygulamasında bir önceki kaldığımız ekrana geçiyor ve zincir adını T R C yirmi seçerek adresimizi U S D T ödeme adresi kısmına yapıştırıyor, teyit etmek butonuna tıklıyoruz. Tebrikler, işlem başarıyla gerçekleşti. B T C Türk U S D T adresimizi sıfır W platformuna bağladık.
Herkese merhabalar. Bugün B T C Türk uygulamasına nasıl para yatırabiliriz, nasıl U S D T satın alabiliriz ve nasıl U S D T'lerimizi sıfır W hesabımıza transfer edebiliriz? Bunu göstereceğim. B T C Türk uygulamasına giriyoruz. Yatır çek butonunu tıklıyoruz. Yukarısı yatırda kalacak şekilde banka transferini seçiyoruz. Bize en uygun banka seçeneğini seçiyoruz. Karşımıza çıkan banka bilgilerine mobil bankacılığımızı açarak havale veya E F T yapıyoruz. Bakiyemiz hesabımıza geçti. U S D T almak için Al Sat butonunu tıklıyoruz. Sağ üst köşeden U S D T seçeneğini buluyoruz. Almak istediğimiz tutarı giriyoruz ve U S D T al butonunu tıklıyoruz. sıfır W uygulamasına giriyoruz. Kişiye özel butonunu tıklıyoruz. Para yatırmayı tıklıyor, U S D T seçeneğini seçiyoruz. UPay U T R C butonunu işaretleyerek B T C Türk hesabımızdan transfer edeceğimiz miktarı giriyor, şarjı onaylıyoruz. Karşımıza çıkan transfer adresini kopyalıyoruz ve B T C Türk uygulamasına geri dönüyoruz. Yatır çek butonunu tıklıyoruz. Yukarıdan çek kısmını seçiyor ve arama kısmına U S D T yazarak Tether U S D T'yi seçiyoruz. sıfır W platformunda kopyaladığımız transfer adresini giriyoruz ve transfer miktarını giriş yaparak çekme isteği gönder butonunu tıklıyoruz. U S D T çekme istekleri kısmından transferinizin onay sürecini takip edebilirsiniz. Tebrikler! Kısa bir süre içerisinde transferiniz sıfır W platformuna gerçekleşiyor. Herkese merhabalar. Bugün sıfır W hesabımızdan B T C Türk hesabımıza nasıl U S D T transferi yapabiliriz ve aktardığımız U S D T'leri nasıl nakite çevirebiliriz bunu göstereceğim. sıfır W uygulamasını açıyoruz. Kişiye özel butonunu tıklıyoruz. Para çekme butonunu tıklıyor ve U S D T seçeneğini seçiyoruz.
Bundan öncesinde kayıt ettiğimiz B T C Türk adresi karşımıza çıktı. Orayı onaylıyoruz ve transfer miktarını giriyoruz. Para çekim işlemini onaylayın butonunu tıklıyoruz. İşlem tamamdır. Kısa bir süre içerisinde sıfır W hesabımızdan transfer ettiğimiz U S D T'ler B T C Türk hesabımıza işleniyor. U S D T'lerimizi nakite çevirebilmek için Al Sat butonunu tıklıyoruz. Sağ üst köşede B T C T R kısmını tıklıyor ve U S D T olarak seçiyoruz. U S D T sat kısmını tıklıyoruz ve satmak istediğimiz miktarı yazarak U S D T sat butonunu tıklıyoruz. Bakiyemizi nakite çevirebilmek için yatır çek butonunu tıklıyor ve çek butonunu seçiyoruz. Yukarıdaki kısmı çek kısmına getirerek banka transferi butonunu seçiyoruz. T L transferinin hangi hesabınıza olmasını istiyorsanız o bilgileri giriyor ve çekmek istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Çekme isteği gönder butonunu tıklıyoruz ve işlem tamamlanıyor. Kısa sürede T L bakiyeniz banka hesabınıza transfer edilmiş oluyor.